Tıbbi amaçlar için kullanılan zencefil mutfaklarda pek çok tarifin içerisine dahil olabilmektedir. En yaygın kullanım şekli ise çay formudur. Doğal bir antioksidan olan zencefille yapılan çay hastalıklardan koruyucu etkisiyle en çok tercih edilen çay çeşitlerindendir. Yüzyıllardır farklı kültürlerde tedavi amacıyla kullanılmıştır. Zencefil çayı tüketiminin faydaları nelerdir? Nasıl, ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir bardak zencefil çayı tüketiminin faydaları nelerdir? Bu çay sindirim sistemi içerisindeki metabolizmayı uyarır ve bağırsakta bulunan faydalı bakterileri besler. Bu probiyotik etkisi besin alımını maksimize ederek zararlı bakteri ve toksinleri sindirim yoluyla dışarıya atar. Ayrıca fenolik asit içeriği ile sindirim yolunda oluşabilecek iltihapları azaltır. Helicobacter pylori isimli maddenin büyümesini engeller. Bu yetenekleri ile geleneksel olarak mide ülseri ve gastrit gibi sindirim problemleri için doğal bir ilaç olarak kullanılır. Bağırsak sendromu ve ülseratif kolit gibi sindirim hastalıklarıyla mücadele eder. Kan akış kalitesini artıran zencefil, doğru kan akışının korunması için oldukça önemli sorumluluklar alır. Kardiyovasküler hastalıklara karşı damar sistemini güçlendirerek bir savunma hattı oluşturur. Dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile kanda bulunan lipid miktarını düzenleyerek damar tıkanıklıklarının önlenmesine yardımcı olur ve kas kasılmalarına karşı koruma sağlar. Antioksidanlar ile dolu olan zencefil kan şekeri seviyelerini dengeler. Bir bardak zencefil çayı günlük fosfor ihtiyacın %20'sinden fazlasını karşılar. Bu oran şeker hastalığının önlenebilmesi için önemlidir. Glikoz toleransına sebep olan proteinlerin ayrıştırılmasında etkilidir. Kalın bağırsaktaki şeker emilimini azaltır. Kan şekerinin aniden yükselmesine engel olur. Ayrıca bu çay karaciğer sağlığı için de çok faydalıdır. Düzenli olarak tüketildiğinde vücudun toksinlerden kurtulmasına ve iltihapların dağılmasına yardımcı olur. Bu bitkiden elde edilen asitler nöronlarda meydana gelen bozulmaları önler. Nörotoksin ve serbest radikallere karşı hücre yapısını koruyarak bilişsel fonksiyonları geliştirir. Ayrıca bulundurduğu bileşikler sayesinde beyinde konsantrasyon ve hafızanın iyileştirilmesine bağlı olan asetilkolin miktarını arttırmaktadır. Bu neden ile alternatif tıpta Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıkların önlenmesi için kullanılır. Düşük serotonin seviyelerinin neden olduğu depresyon ile savaşır. Bulundurduğu triptofan beyne giden kan akışını artırır. Bu da kaygı seviyesini düşürür. Beyin fonksiyonlarının yükseltilmesinde etkilidir ve böylece stres ile mücadele eder. İçerisindeki B vitamin türevleri elektrik sinyallerinin hızını ve kalitesini artıran, sinir sisteminin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için oldukça önemlidir ve uzun dönemde zihinsel sağlığımızı korur. Tiroid fonksiyon bozukluğu olan kişilerde görülen toksin atıkların kanda birikmesi gibi problemlerin iyileştirilmesinde etkilidir. Gün içerisinde içilen bir bardak zencefil çayı kan şekerini dengelediği için ani acıkmaları engeller. Vücudun gün boyunca yağ yakım seviyelerinin yüksek tutulmasına yardımcı olur. Ancak bu özelliğinden faydalanmak için zencefilin herhangi bir tüketim formunda rafine şeker eklenmeden kullanılması oldukça önemlidir. Hastalıklara karşı zencefil çayı. Zencefil çayı genel sağlığı arttırmaya ve serbest radikallerin neden olduğu hasarları önlemeye yardımcı olan antioksidanlar açısından çok zengindir. Yüksek oranda A ve C vitamini ile magnezyum, kalsiyum ve potasyum içeriği sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı güçlü bir kalkan oluşturur. Bol miktarda C vitamini içeriği ile bağışıklık sisteminin kuvvetlenmesinde, vücudun mikroplara ve bakterilere karşı korunmasında yardımcıdır. Nezle, soğuk algınlığı ve grip gibi virüs temelli hastalıkların çabuk atlatılmasında etkilidir. Ayrıca bu inanılmaz bitki solunum yolu hastalıklarının giderilmesine yardımcı olur. Nefes borusundaki iltihapları gidererek solunumu kolaylaştırır. Tüm solunum yolları problemlerine engel olur. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için zencefil çayı. İçerisinde kalsiyum ve potasyum gibi bitki bileşiklerini bulunduran zencefil çayı kemik sağlığımız için çok önemlidir. Bitki bileşikleri ile kemik hasarını ve kemik kaybını önlemektedir. Bu maddeler kemik oluşumu için hormon salgılayan hücre sayısını artırarak kemik sağlığını iyileştirir. Antioksidanlar ve kalsiyum kemik kaybını önlemede etkilidir. Bulundurmuş olduğu fenolik asit vücut dokularındaki kalsiyum daha verimli ve kaliteli bir şekilde kullanılmasına yardımcı olur. Bu da kemik dokusunu ve şeklini destekleyerek uzun vadede kemik ve eklem sağlığımızı geliştirir. İçerisinde bulunan karnasol maddesi kansere karşı koruyucudur. Aynı zamanda antitümör ve antibakteriyel özelliklere de sahiptir. Vücut içerisindeki zararlı, kanserli hücreleri arar, bulur ve nötralize eder. Bitkinin özlerinde bulunan bu maddeler başta cilt kanseri, karaciğer kanseri ve prostat kanseri olmak üzere birçok kanser türünün oluşumunu engeller. Bu inanılmaz bitki vücuttaki sağlıklı kan akışının sürmesini sağlar. İçerisindeki demir kansızlık problemlerini ortadan kaldırır. Böylece başta halsizlik olmak üzere anemi belirtilerini azaltır. Bu çay göz sağlığı için de önemlidir. Bulundurduğu flavonoidler gözde oluşan retina dejenerasyonu gibi problemlerin önlenmesine yardımcı olur. Ayrıca göz dokusunu güçlendirir ve görme yeteneğini geliştirir. Daha sağlıklı bir cilt dokusu için zencefil çayı. Cilt sağlığını artıran zencefil doğal bir peeling etkisi sağlayarak deri tabakasının en üst kısmında bulunan ölü deri tabakasının çok daha hızlı ve kolay değişmesine yardımcı olur. Tüm bunların yanında ağız yarası için birçok faydası bulunmaktadır. Diş etleri ve çevresindeki iltihaplanmalara engel olur. Bu da uzun dönemde ağız iç yapısını korur. Peki zencefil çayının herhangi bir yan etkisi var mı? Öncelikle zencefil çayı kan dolaşımını artırdığı için yüksek tansiyon hastaları bu çayı tüketirken ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Ayrıca zencefil çayı hamile ve emzirme dönemindeki kadınlara, epilepsi ve benzeri hastalıklara sahip olan insanlara önerilmemektedir. Öte yandan sindirim faaliyetlerini geliştiren zencefil çok fazla ve bilinçsiz kullanıldığında bağırsak ve midede yoğun işlem göstererek sindirim faaliyetlerini negatif yönde etkiler. Bununla birlikte zencefil özü aktif olarak ilaç yapımında kullanılır ve ilaçların etken maddeleri ile etkileşime girebilir. Özellikle düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise zencefil bitkisini kullanmadan önce doktorunuza danışın. Peki zencefil çayı ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Bu çay günde en fazla bir bardak tüketilmelidir ve düzenli olarak tüketildiği dönemlerde uzun süreçlerin ardından 1-2 hafta ara vermek en mantıklı kullanım şeklidir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza zencefil çayını ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz.